Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öğünlerim bomba gibi yepyeni çok tatlı bir Brawl Stars'la sizlerleyim. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Yorumlara yazın bakalım yeni karakter Squeak'ı çıkarabildiniz mi? Brawl Pass'ta kaçıncı kademedesiniz? Kaç karakteriniz var? Hepsini yorumlara yazın ve daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Ümidi Tepi kanalımıza mutlaka abone olun. Çok güzel eğlence videoları geliyor. Boom dedik, oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi taze bir hesabımdayım gençler. Geçen sezondan burada 52 kutu biriktirmiştim ve bu sezonda görmüş olduğunuz gibi 38'e kadar geldim. Sizlerle bugün bütün kutularımızı açacağız. Bu hesabımızda 17 karakterimiz kaldı çıkaramadığımız. Piper, Mortis, Tara, Gene, Mr. P, Squeak var. Spike, Crow, Sandy, Amber, bütün efsanelerimiz duruyor neredeyse. Haydi bakalım. Öncelikle üst taraftan başlayalım diyorum. 33 dedi. 33 dedi, ne oluyordu? Ve Piper. Birinci kutu, birinci karakter. O gün bugün mü coşacak mı hesap? Evet gençler, direkt hemen Piper'a bas ya da işte şuradan gösterdiğine basalım. Haydi bakalım, altınımızı da al dedim. Mega kutumuzu da al diyelim. Bastırıyoruz. 6 dedi. 6 dedi. Hazır mıyız everybody gentleman'e? Boom diyoruz. Hadi be. Büyüme ışığı geldi gençler. 50 altınımızı da aldık. Nita'mızı da aldık ve sıradaki büyük kutumuz 100 dedi. 50 altın daha ve ikinci karakterimiz günü. Nems de hesabımıza geliyor. Hoş geldin Ümidi ailesine Ems. Çok iyi ve boom dedik. Burayı da açtık. Böylelikle burayı bitirdik. Şimdi gençler hemen buradan devam edelim. 50 tane kutumuz var. Haydi bakalım. 55 dedi, cortladık. Bir daha patlat diyoruz. 98 dedi, cortladık. Birazdan parmak yakma challenge deneyelim. Hocam biliyoruz oranımız çok düşük ama bize bir tane efsanevi versen olmaz mı? Hiç karakter yok burada. Bir Leon'umuz var. 37'de de her şey olabilir. O zaman efsanevi nasıl çıkar? İzleyin. Boom. Ve efsanevi olmasa da kromatik çıkıyor. Colette çıkıyor. Günün 3. karakteri. Hesap çok iyi gidiyor. Oho, bunlarla artık efsane kupa kasarım. 44 dedi, yanmadı. Haydi koçum benim. 52 dedi. Haydi aslanım benim. 61 dedi. Haydi koçum benim.
Haydi aslanım benim. Oha ya, 3'te 0. Gençler 40'tan 35'e kadar parmak yakma challenge yapacağım. Şimdi öncelikle bir 35'e kadar sakince açalım. Buradan da bir şey çıkmadı. 32 dedi. O zaman hesabımızın ikinci efsanesi. Efsanevi nasıl çıkar izleyin. Boom. Ve Mr. P geliyor. İlk gizemlilerimizden. 4 tane karakter çıkarttık. Helal olsun be. Haydi bakalım. Gençler 4 tane karakter çıkarttık. Çok iyi gidiyoruz. Nasıl 2'ye düştük ya? Hadi artık. Tekrar kendine gel reis. Hop. 33 dedi. O zaman efsanevi nasıl çıkar? İzleyin gençler. Boom. Yine tutmadı, yine tutmadı. Yıldız gücü de vermezsin kral be. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Kromatik Gale çıkıyor, hesabın 5. karakteri. Oha, bir de 52 yazdı, ne alaka? Gençler 52 yazdı ve Gale çıktı, yapıştır. Şu en efsane bölümlerden biri oluyor. Normalde bu biriktirdiğimiz kutulardan hiçbir şey çıkmazdı. Hocam bir tane de efsane verirsen bu hesabı en uğurlu hesabım sayarım. Haydi bakalım. 73 dedi. Haydi koçu. 60 dedi. Haydi aslanım. 81 dedi. Evet gençler, hesap bir sakinleşti ama çok iyi gidiyoruz. Hiç laf atmayacağım hesaba. Şu an bomba gibiyiz. Bir de efsanevi çıkarırsak tadından yenmez. Ama öncelikle şimdi aklıma geldi gençler. Gidelim bir şeyi alalım da. Kutudan mutudan çıkar, beni sinir eder. Hoş geldin Ümidi ailesine Belle. Günün 6. karakteri. Evet, Belle'i de aldık. Şimdi diğer kutularımıza devam edebiliriz. Haydi bakayım. 92 dedi. Gönder hocacığım. Gönder Supercell'ciğim. 2 de yazmazsın ya. 2 yazınca üzülüyorum. 78. Hop. 44. Yanmadı be. Bazen 44'te de yanıyor gençler. 21 kutumuz kaldı. Gümbür gümbür ilerliyoruz. Haydi bakalım. 97. Ve 130. Altınlar uçuyordu. Karakterler uçmuyordu. Haydi bakalım hocam. Sıradaki kutumuz 57 altın. Ve sıradaki kutumuz 66 no.
Sıradaki kutumuz 48 Altino. Hocam şu garibana bir tane de efsanevin yok mu? Biliyoruz çok iyi karakter verdim bu bölüm ama bir tane de efsanevine de sevinirdik be. Haydi bakalım gençler, 3 dedi. Yapıştırmaya devam diyelim. Gönder diyoruz. Bir tane daha patlat diyoruz. Haydi koçum. 55 altın. 46 yandıramıyorduk. Yandıramıyorduk. Evet 48. Gönder hocam. 54. Gönder aslanım. 2 de yazmazsın be. 2 de yazmazsın. Son 3 kutumuz kaldı bu turda. Ama çok güzel bir turdu. Haydi bakayım. 53 dedi gençler. 2 kutumuz kaldı. 76 ve son olarak da 48. Ve gençler o zaman haydi bakalım Brawl Pass'ımıza geçiyoruz. Mega kutuları en sona bırakacağım. Öyle bir totem yapalım. En sona da megalarımızı açıp videomuzu bitiririz. Oran arttığı kadar artsın megalar için. Haydi bakayım Jort. Haydi bakayım Jort. Hatta açacağım ya. Açalım gitsin gençler. Sıradan gidelim. 5 dedi. Hiçbir şey çıkmadı. Evet, büyük kutumuzu da gönder diyoruz. Sıradaki büyük kutumuz gelsin. 67 altın. Supercell'cim. Rozet paketini de aç diyorsunuz abi. Bo, Penny, Frank çıktı gençler. Haydi bakalım. Savaş kutusundan bir efsanevi olmadı. Büyük kutu olmadı. Oha! Yıldız gücü çıktı. Serdiniş. 10 numaralı mega kutumuz 6 dedi. Hocam haydi bir efsanevi olsun. Gönder diyorduk. Aksesuar. Çoklu top atar. Gönder hocacığım. Supercell. Bastır gel Supercell. Yine olmadı. Yine olmadı. Gönder hocam. Ve büyük kutu. Gönder aslanım. Oha. Lan niye öyle ip patladı lan beyaz beyaz? Evet gençler bir garip patladı ama yolumuza devam diyoruz. Artık sonlara doğru geliyoruz. Haydi bakalım.
Bir şey çıkmadı. Mega kutu 5 dedi. Megacım. Bir yan aslanım be. Eskiden ben efsanevi efendisiydim, artık çıkaramıyorum. Evet gençler, 20 numaralı mega kutu dedik ve 6 dedi. Hocam bayağıdır efsanevi çıkaramadım. Paslandı diyorlar. Hadi gönder bakalım. Boom. Paslanmışız be. Haydi bakalım, 21 numara çöp. 22 numara çöp. 23 numara çöp mü? Çöp değilmiş. Lan ne kadar çok Edgar çıktı. Fullledik Edgar'ı ya. Allah Allah. Edgar'a sardı kafayı. Haydi bakalım. 2 yazdı gençler. Gönder diyoruz. 55 altino. Burayı da gönder. 41 altın ve yıldız gücü Magnum Special. Evet, biraz da geriden gelelim. Zaten az kutumuz kaldı. Bir yıldız gücü daha çıktı gençler. Destek alanı. Gönder bakalım diyoruz. 55 altın. Haydi bakayım. Elmaslarımızı da aldık. Son kutularımız artık. Savaş kutumuzu da gönder abi. Ve büyük kutumuzu da gönder abicim. Şu büyük kutumuzu da gönder abicim. Son olarak mega kutumuzu da gönder, 6 yazdı. Hocam o zaman paslandı diyorlardı. Gelsin bir efsanevi. Ve Byron geliyor. Gizemli çıkarıyoruz. Maalesef efsanevi çıkaramadım gençler ama al 7. karakterimiz oldu herhalde. Bu bölüm mükemmeldik be. Haydi oğlum. Gönder hocacığım. 101 altın dedi. Şunu da açalım. Son kutumuz olacak herhalde. Büyük bir ihtimal gençler, bakıyoruz. Hop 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 hop. Aynen, kutularımızı bitirmişiz. Hepimize hayırlı olsun. O aksesuar ve yıldız güçleriyle birlikte 15 tane bir şeyler çıkartmışız kutudan gençler. Hemen bakalım. İlk karakterimiz Emz oldu. Kupa yolundan yine bir karakter çıkartmıştık. Sonra sizlerle birlikte Piper'ı çıkarttık 2. Byron'ı çıkarttık 3. Mr. P'yi çıkarttık 4. Gale'i çıkarttık 5. Colette'i çıkarttık 6. Belle 7. Bu bölüm 7 tane yeni karakterimiz oldu. Hemen bir de bakalım. Acaba oranımız kaç olmuş? Efsane oranımız 0.01'e düşmüş lan. 0.300'dü. 0.0300'dü. Allah Allah, onu çözemedim ama 0.0100. Abo, bu oranın işi çok zor.
Ve gençler şunu da açalım. Paramızı bitirelim, benim tikim var. Haydi bakalım. Gençler görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte bayağı kutu biriktirdik ve biriktirdiğimize değdi. 7 tane yeni karakter çıkarttık. Bu 7 karakterle ben yine bayağı kutu biriktireceğim sizler için. Daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videolarımızı izleyin ve buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.